Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimiz tamamlandı ve onlara bakacağız. Ama öncelikle karnım oldukça aç. Çünkü yemek yemedim daha. Ve sağlıklı yeme projesine katıldığım için diyetisyenimin nasıl neler yemem gerektiğini sadece sağlıklı beslenmek istiyorum. Çünkü benim bünyem çok hassas ve yediklerim bazen bana dokunabiliyor. Ben rahatsızlıklarımı söyledim. O da bana göre bir menü hazırladı. Menümüz şöyle. Et var. Et, yanında pilav ve domates, yani salata yememi söyledim. Yanında bir tatlı ve yumurta içeren bir şey yememi istedim. İçeceği de kendin kararla verebilirsin. Cem söyledim. Yumurtalı derken de benim çok sevdiğim yumurtalı bir ekmek vardır. Bunu çok önceden annem bana öğretmişti. Onu yaptım. Bunların hepsi çok alakasız şeyler gibi gözüküyor ama aslında çok sağlıklı şeylermiş. Şimdi yemeğe başlayalım. Şöyle içeceğimizden azıcık içelim. Yani bunların hepsini ben çok seviyordum zaten. Sadece tatlıyla pek aram yoktur benim. Şimdi tabağımızdakileri atıyorum şeye, makineye. Ben gelene kadar yıkansın öyle. Bu arada evimizin yeni parçaları da geldi arkadaşlar. O yüzden şu an gidip yeni parçalarını bakabiliriz. Alt kata pek bir şey koyulmadı dediğim gibi. Çünkü zaten alt kat tamamlanmış. O yüzden bizim üst kata çıkmamız lazım. Hemen üst kata çıkalım. Şöyle çıktım gördüğünüz gibi. Benim odam zaten gayet tamamlanmıştı. Ama pek sevmiyorum odamı maalesef.
Odam çünkü biraz sade gözüküyor. Ben ortanca çocuğuyum. Biliyorsunuz ortanca çocuğa her zaman bir ayrım yapılmıştır. Kardeşimin odasına daha özen yapılmıştır. Ama üniversiteye gidip bir iş kazandığım zaman odamı kendim değiştireceğim. Annem de beni babam sever ama ortanca çocuğa her zaman bir ayrımcılık yapılmıştır. Çünkü ben onlardan büyüğüm sonuçta, değil mi? Büyüğüm diye benim sözümü dinlemeleri lazım ama ben onları bir kık yaptığım zaman şey olur. Bugün gelen parçaları göstereceğiz sadece. Buradaki masa gitti arkadaşlar. Neden mi? Çünkü arkadaşlar buradaki masalar saçma duruyordu. Buraya ise bisküvinin yatağı ve yeme geldi. Bu arada şurayı göstermeyi unutmuşum gördüğünüz gibi. Buraya da böyle şeyler geldi. Oturma odası hala boş gene. Ama gene bir şeyler gelecek. Dediğim gibi bugün gelenleri gösteriyorum ben sadece. Salı günü gelecekler var. Ondan sonra cuma, çarşamba, perşembe falan gelecekler var. Çok şey sipariş verdik. Buraya bisküvinin yemekleri koyuldu. Arkadaşlar buraya bu arada kuzenimle de video gelebilir. Ama bu 15 günlük tatile kadar ancak sürebilir. Çünkü ben 15 günlük tatile onlara gideceğim. Onlarla da video gelebilir yani. Benim onlarla zaten videolarım var. Miro kanalına bakmayı da unutmayın. Yalnız Miro yazınca hemen çıkmıyor. Ben fotoğrafını gösteririm size, merak etmeyin. Şimdi burası da Pundi'nin yeri zaten. Çişik yeri var. Sonra böyle peçetelik yeri falan var. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum ama annem almış işte benim. Buraya yemlerini falan koyduk işte vesaire. Buraya da elmaslar geldi arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Buralara çok bir değişiklik yapılmadı yani. Buraya sadece kıyafetler vesaire. Eşyalar falan gelecek. Daha gelmedi onlar. Tabii üçüncü kata da bir şeyler ekledik. Çocuklar ama oyuncak istemediklerini söylediler nedense. Yani birkaç tane biz de onu zorla koydurduk. Çünkü sonra sıkılıyoruz diye başımıza geliyorlar. Evet, üçüncü kata geldik. Önce çocukların odasına bakalım. Birkaç şey eklendi. Şunlar falan eklendi. Bir de şunlar. Arkadaşlar oyuncak istemediklerini söylediler nedense. Ama biz yine zorla bir şeyler aldırdık. Yine de almayı düşünüyoruz. Onlar da artık geldi. Daha kıyafetler falan gelmedi. Bez var. Çünkü daha 5 yaşındalar yani doğal olarak kullanıyorlar. Ondan sonra burası var. Burayı ben banyodan çıkınca duş alırız diye düşündük. Çünkü tuzlu suyumuzu atacağız falan falan. Da işte biz genelde banyodan sonra, ay duştan sonra çıkarız.
Burada da tabii ki de küçük kardeşimin yatağı var. Kardeşimin isimlerini daha söylemedim. Ama başka bir videoda söyleyeceğim. Ben niye böyle yapıyorum bir dakika. Ondan sonra buraları zaten herkes biliyor. Denize de birkaç oyuncak gelinmesi düşünülüyor. Biz bekleyene kadar uyuruz biz şöyle böyle aman. Neyse. Bu kat da bu kadardı. Sıfırıncı kata ne yapacağımızı hala düşünüyoruz. Ne yapmamızı istiyorsanız yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Çünkü şöyle ki üçüncü sonuncu aslında üçüncü kat değil dördüncü kat oluyor. Sıfırıncı kat. Sıfırıncı katı ne yapacağımızı bilemiyoruz. O yüzden sizin yazmanız daha mutlu eder. Ne istiyorsanız onu yaparız. Evet. Bu arada bugün konsere gitmeyi düşünüyorum. O yüzden benimle gelirsiniz değil mi? Hemen gidelim. Ben bu halimle gideceğim arkadaşlar. Sıfırıncı kattan sadece telefonumu... Aha binemedim. Neyse telefonumu falan alırım. Ha, yanlış yere gelmişim arkadaşlar. Geldik. Ben şöyle az şuradan çıkarmak zorundayım. Kusura bakmayın. Annemle babam falan da gelmişler. Ay anneciğim babacığım hoş geldiniz. Gelmişsiniz. Kızım neredesin sen? Arkadaşlar görüyorsunuz işte ortanca çocuğum niye böyle davranıyor bana. Ya babacığım bir yerde değildim Allah Allah ya. Üf, sabahtan beri seni bekliyoruz kızım. Sen yemek yedin bize kim yapacak? Ya annem yapsın size de bir zahmet. Allah Allah. Zaten yeterince ders çalışıyorum, okula gidiyorum. Neyse ben gidiyorum. Hop hop nereye gidiyorsun sen bakayım? Konsere. Kızım hayırdır sen kimin konserine gidiyorsun oğlum? Ya baba ya. Gidebileceğimi söylemiştin. Hayır gidemezsin, izin vermiyorum. Arkadaşlar ya gidemeyecekmişim konserime. Oh oğlum oh olmuş. Bence öyle deme ya. Ben sevmiyorum ablamı. Sanki biraz sert mi davrandım aşkım? Hayır hiç de sert davranmadım.
Odama çıkıyorum ben. Yeterince ders çalışıyorum zaten. Bütün gün ders çalışıyorum Allah Allah ya. Sus, cevap ver. Arkadaşlar, part 2 için beğeni de kalın Allah Allah. Bir de videoyu çekmiş. Kapat şu videoyu, kapat.